Bir daha okuyalım. Dördüncü işaret. Nasıl ki hikayede on iki suretle gördük ki, hiçbir cihetle mümkün değil, öyle bir padişahın, öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da, müstekar ve haşmetine mazhar ve saltanatı uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Evet, on iki suretle bunları anlatmıştı. Bu da bir daha söylüyor. Hiçbir cihetle mümkün değil, öyle bir padişahın, öyle bir padişahın, öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da, padişah var. O padişahın çok haşmetli, zengin, iktidarlı, muktedir, böyle şefkatli bir padişah var. Onun muvakkat misafir, misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da. Muvakkat dedi. Muvakkat neydi? Geçici, misafirhane, az zaman kullan. Yani böyle insanların az kalacağı, kısa kalacağı bir yere öyle e, mükemmel yapıyor ki orayı. O kadar haşmetli, o kadar harika yapıyor ki. Yani o zaman deniyor ki böyle bir memleketi olsa, yani sırf geçici olmasına rağmen bu kadar harika, mükemmel bir memleketi varsa, yani geçici kalınacak, az bir süre kalınacak bir yere bu kadar ehemmiyet veriyorsa, demek ki o zaman ne olur diyor. Böyle bir yeri varsa müstekar ve haşmetine mazhar, saltanat-ı uzmasına medar, diğer daimi bir memleketi bulunması mümkün değil. Yani geçici bir yere bu kadar ehemmiyet veriyorsa, o zaman demek ki daimi memleketi olacak. Müstakar, sabit, daimi, haşmetine mazhar olacak. Saltanat uzmasına medar olacak. Diğer daimi memleketi bulunmaması mümkün değil. Tabi bunu uzun uzun anlatıyor da burada kısaca bağlamış oldu. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki Halık'ı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki Halık'ı. Bu fani alemin baki Halık'ı. Baki neydi? Yani bu alem geçici, fani, fena bulacak, yok olacak. Ama bu alemi yaratan Halık'ı baki, daimi. Böyle geçici bir alem yaratsın ama bunu icat etsin, baki bir alemi icat etmesin. Kendisi baki olduğu için alemi de baki olması lazım. Ondan sonra kulları da baki olması lazım. Değil mi? Çünkü kendisi baki.
Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermedi saniyi bunu halk etsin de müstekar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Şu bedi ve zail kainatın. Kainat çok bedi. Bedi ne demek? Yani eşsiz, harika, mükemmel, böyle sanat olarak çok fevkalade bir yer. Ama aynı zamanda zail. Yok olacak. Mesela bahar mesela haşmetiyle, harika vaziyetiyle yaratılıyor. Bedi bir şekilde. Ama baharın sonbaharla, kışla yok, yok oluyor değil mi? Bu alem de böyle muhteşem bir şekilde yaratılmış. Ama bir müddet sonra kıyamet kopacak, yok olacak yani. O zaman böyle bir alemi böyle yaratan bir zatın kendisi sermediği saniyi bunu halk etsin de müstakar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşher ve meydan-ı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan Fatır'ı. Onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Evet. Hem mümkün değil bu meşher ve meydan-ı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın. Dünyayı üç, üç manasını söyledi dünyanın. Birisi meşher. Meşher neydi? Meşher teşhir yeri. Allah neyi teşhir ediyor, neyi bize gösteriyor, neleri sergiliyor? Değil mi? Kudretini, ilmini, sanatını, rahmetini, bütün isim ve sıfatlarını, değil mi? Yaratmış olduğu mahlukat ile teşhir ediyor yani. Yerleri, gökleri, değil mi? Cenab-ı Hak en harika eserleriyle doldurmuş. Yıldızlardan, ta zerrelerden yıldızlara kadar bütün kainat bir teşhir yeri yani, bir meşher. Adam mesela fuar yapıyor. Değil mi? Elde ettiği, ürettiği şeyleri orada insanlara gösteriyor. Biz bunları yapıyoruz, bunları yapabiliyoruz. Bizim ilmimiz, teknolojimiz bu noktalara vardı diye, değil mi? Gösteriyor yani. Allah da hani benzetme gibi nihayetsiz ilmi olduğunu, nihayetsiz kudreti olduğunu, nihayetsiz sanatlara sahip olduğunu, değil mi? Mesela kuşlar yaratıyor, havada gösteriyor yani. Mükemmel bir şekilde. Balıkları yaratıyor, denizde gösteriyor. Hayvanları yaratıyor, karada gösteriyor. Küreleri, yıldızları, sinek. Yani bütün yarattıkları hepsi birer mucize. Değil mi? En ufak sinekten, kuştan daha şeye kadar. Bunlarla ondan sonra Cenab-ı Hak isim ve sıfatlarını gösteriyor. Meşher oluyor. Meşher. Sonra meydan-ı imtihan.
Aynı zamanda dünya neymiş? Meydanı imtihan. Öğretmen mesela ders anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonra ne yapıyor? İmtihan yapıyor. İmtihanda ne ortaya çıkıyor? Kim ne kadar e, çalışmış, gayret göstermiş, öğrenmiş, değil mi? Hepsi ortaya çıkıyor yani. Yani dünyada da öyle işte peygamberleri gönderiyor, Allah kitapları gönderiyor, öğretiyor, gösteriyor. Kainatı da gösteriyor. Sonra imtihan ediyor işte. Namaz kılın diyor, oruç tutun diyor, şu emirler veriyor mesela. Değil mi? İnsanlar o emirlere itaat edip etmemekle ne kadar bu hakikatlere vakıf olduğunu, değil mi? Ortaya çıkıyor yani. Meydanı imtihan. Yani her yaşadığımız hadise bir imtihan sorusu diyebilir miyiz? Belki sabahtan akşama kadar belki elli tane test çözüyoruz belki. Sabah ezanıyla test başlıyor. Ezan okunuyor. Kalkar mısın, kalkmaz mısın? Kalkarsan doğru, bildin. Öyle oluyor. Zaten beş defa öyle oluyor. Onun haricinde sürekli tercih. Evet mi, hayır mı? Hep imtihan oluyoruz işte. Belki ömrümün sonuna kadar belki yüz bin tane soru cevaplıyoruz yani. İşte bunlar. E şimdi imtihan ettikten sonra imtihanın bir değerlendirmesi, sonuçlanması, ona göre bir muamele olmayacak olduktan sonra imtihanın bir anlamı var mı? Değil mi? O zaman imtihan varsa elbette bunun bir devamı olması lazım. E şimdi o zaman dünyada sadece imtihan oluyoruz. Adam mesela namaz, bir tanesi diyormuş, ben bak namaz kılmadım bir şey olmuyor diyormuş. Ben de kılıyorum bir şey olmuyor. Yani burası sadece imtihan yeri yani. İmtihan yerinde bir şey olmaz ki. İmtihan yerinde bir şey olursa zaten o imtihan denmez yani. O bir şey olacak şeyler imtihan bittikten sonra olacak yani. Hani mesela böyle imtihanı bozacak şekilde, yani imtihan sırrını bozacak şekilde mesela bir şey olmuyor. Mutlaka yani ibadet, iman etmenin, ibadet etmenin muaccel bir mükafatı oluyor. Günahların içinde de bir acı, bir elem Cenab-ı Hak koyuyor. Ama tam böyle hani gözüne sokacak şekilde insanlar için belli olmuyor. Mesela öğretmen imtihan yaparken mesela yanlış yaptığı zaman gelip düzeltirse olmaz ki, imtihan da yani. Ben bildiği halde söylemiyor. Hata yaptığını bildiği halde söylesen o zaman imtihan olmaz. Onun için yani böyle imtihan sırrını bozacak şekilde olmuyor. Deprem oluyor mesela. Şimdi hep kötülerin evi yıkılsa olmaz yani. Hepsi yıkılıyor. Yani meydanı imtihan, yani elmas ve kömür ortaya çıkıyor işte. En kısa tabirle üstadın şeyiyle elmas ve kömür. Meydanı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın. Bir de burası tarla. Tarlaya sürekli ekiyorsun. Bu mevsim ekiyorsun mesela. Mart'ta ekiyorsun. Ta yazın kaldırıyorsun mesela, değil mi? Ekiyorsun. Adam şimdi ekiyor, ekiyor, ekiyor. Mutlaka bir mahsul alacağı bir dönem gelecek, değil mi? Gelmemesi abes olur. Bu dünyada da insanlar bütün ameli ekiyor, ekiyor, ekiyor. E bunun sonuçları mutlaka başka bir alemde çıkması lazım.
Bu meşher ve meydan-ı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın Hakim ve Kadir ve Rahim olan Fatır'ı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Yani bu alemi böyle yaratsın, sonra bu alemin bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti. Yani bütün ahiretle tamamlanacak yani. Yani bu dünyanın manası, gayesi ahirette tamamlanacağı için onu yaratmaması mümkün değil. Bu hakikata on iki kapıyla girilir, on iki hakikat ile o kapılar açılır. Bu hakikata on iki kapıyla girilir, on iki hakikat ile o kapılar açılır. Bu hakikata dediği yani ahiret akidesi değil mi? Yani ahiretin varlığı hakikatına on iki tane kapıyla girilir. O kapılar nedir? on iki hakikat ile o kapılar açılır. Yani bu alemde, bu kainatta on iki tane gerçek hakikat var. Hepsini anlatacak. O hakikatleri idrak eden kişi ahireti görür diyor. Yani on iki tane hakikat sabit mana var bu alemde. O alemleri anlayan, idrak eden oradan ahireti görmesi çok kolay olur diyor yani. Şimdi burada en kısa ve basitten başlarız.